Evet. Oğlum internete ne oluyor lan? Neyse. Yeni videodan selamlar. Bugün cebelleşme videosuna hoş geldiniz. Asi şampiyon olmaya çalışıyoruz. Sürekli kaybettiğimiz bir lig kendisi. Büyük şampiyon. Hızlıca başlayalım. X ile oynayacağım yine. Başka deste oynayamıyorum çünkü. <laughs> Tazı, oyn- Tazı ya da Golem oynayabiliyorum da onları alınca karşıya Felaket Kulesi Logbait veriyor. O yüzden X ile devam. Bu sefer de karşıma muhafız atıyordu. En son muhafız atmıştı. O yüzden biraz sövmüştüm. Zaten turnuva oynuyoruz kaç videodur. Biraz daha kupa atalım şöyle. Tam bir X'ye. Şöyle haydut falan gelirse diye iskelet attım. Tam rakip bir şey atmadı. Toplayıcıyı yedik beleşe. Ne atacaksın? Alev topu atalım şöyle. Biliyorum değişik gözüküyor ama. Keşke şunu da vurabilseydik de. Biraz daha azaltsam vururmuş. Neyse. Rakip bir düşüneyim. üç silahşör olabilir. Başka ne olabilir? Elit Barbar Öfke olabilir. Hmm, Elektro Ejder evrimi işleri değiştirdi ama şimdi. Balon oduncu olabilir. Ki odur muhtemelen, evet o. Cehennem ejderi de vardır muhtemelen bu destede. Atıcı da vardır. Tamam, ben Tesla'yı burada atacağım çünkü yanına bir X'i kuracağım ileride. Tam. Uuu, leş gibi deste oynuyor biliyor musunuz karşıdaki? Ne olduğunu söylemem gerek yok zaten, anlayan anladı. Umarım o desteği kullanmıyordur ya. O bize çok anti çünkü. Ya hiçbir şey yapamıyoruz iksir golemine. Evrimli okçuları da görüyor musunuz? Ne kadar kötü attı. O iksiri çok vurmuş lan. Ben hiç oraya bakmıyorum biliyor musun? Hiç iksirine bakmıyorum. Kuruyorum. Kendi başına hallediyor bir şeyler. Evrimli okçu yapıştır lan. Sen ne güzel evrimsin ya. Görüyor musun? Tek başına kuleyi aldı. Vallahi çok iyi. Geliyor çarpılmış atak birazdan rakip tarafından. Alev atalım. Hiç riske atmayalım. Zaten başka bir şey atamayız. Şöyle birazcık toksiklik yapalım. Defansif X'i kuracağım. Ben de nefret ederim böyle defansif X'i kurmaktan ama mecburuz. Şöyle okları vardır diye okçuları. Oo. Demek golem oynuyoruz. Şöyle testi atalım. Şifacı var diye alev topu atamıyorum ama burada atacağım. Mecburuz çünkü. Oduncunun ölmesi lazım. Alev topu nerede? Alev topu ver bana. Tam testi atalım. Tam onun çarpma efekti çok güzel vurdu gerçekten. Tam savunduk ya. Savunduk savunduk. Okçular ölmesin. Tam savunduk. İyi oyundu. İlk maçı güzel kopardık vallahi. Şöyle atalım ki kart. Belki ikinci taşı da alırız. Ağla ağla gel sokayım ağzına gel.
Ben ağzımı diyorum kocaman açtım, bana mamamı ver diyor. Mama diyor bana. Siz ne kastımı anladınız. Neyse. İkinci maçımıza geçelim. Evet, karşımıza profilinden de gördüğüm üzere premium bir oyuncu geldi galiba. Böyle balıkçı falan koymuş. Bir de P E S Royale almış. Bu oyuna para vermiş. Kraliyet devi olmasın ya. Bir de keşişi var, görüyor musun? Eşleşme sistemine bak bak. Boşuna söylemiyoruz eşleştirme sistemine bu oyunu. Onu köprüde kessem mi gelir mi arkasına bir şey? Gelir muhtemelen. Evet, Kraliyet devi oynuyormuş. Cadı mı? Oraya bir şey atamıyorum. Özellik evet. O yüzden orayı kartlarımızla savunalım. Oğlum oyun kastığı için okçuları yanlışlıkla attım lan. Şöyle tam çok güzel cadı vurmadı. Oğlum balıkçı nereye çekiyor lan? Rakipteyken çalışıyorum bak. Gerçi bizdeyken de çalışmıştı. Geçen videoları izleyen varsa. Vallahi maçın adamı bile ilan etmişti. Çalış lan okçu. Tam çok güzel. Şövalyenin önünü açtı. İksir basalım. Bayağı bir iksir kazandık. Tam güzel cadıyı da kesecek. Ulan keşiş yetiştirmesi çok kötü oldu ya. Tamam, evrimli okçulara burada güvenmek zorundayız. O cadıyı donduralım. Okçularımıza vurmasın. Oğlum vurun lan artık şu cadıyı. Çok güzel ya, tamam. Ama bir ikisi önde kapatmamız gerekiyordu. Biz çok saldırmadığımız için sıkıntı oldu biraz. Keşke orada son anda atmasaydı bayağı güzel hasar vuracaktık da işte. Rakip ne oynuyor acaba? Kraliyet Devi ile Evrim Cadı falan mı oynuyor? Hala da kartını görmedik. Ki muhtemelen Kraliyet Devi dediğim gibi. Atacağım toplum, hiç hasar yemek istemiyorum. Ona bir alev atalım. Keşiş yapmadan ölsün o. Ölmesi lazım. Cadıyı da gerçekten şu oyunda meta'ya soktular ya. Ben daha bir şey demiyorum yani. Keşiş gelmeden Tomo'yu çevirir miyiz? Çeviririz. Tamam, çok güzel. Balık şöyle Tesla'ya baksın. Ha, bol şans aynen. Orada neyi ima etti acaba? Maçın sonu da değil. Şansla bir şeyler yaptın mı demek istiyor, anlamadım. Onu okçularla savunalım. Oğlum bu cadı ölmüyor mu bu cadı? Cadısın sen cadı. İki büyük kupa adamların kullandığı kartsın sen. Neyse ilk seni basacağım burada. Keşiş basarsa bassın. Oo, harbiden de kraliyet deviymiş. Çok kötü ya. İlk seni keşiş mi atacak? Kraliyet devi mi? Yıldırım mı?
Tomruğu atalım. Keşiş de ölsün. Ama öne geçmişiz lan. Bu maçı alev topu atarak kazanabiliriz. Ama düzgün atmamız lazım. Yani rakip bize sürekli saldırırsa evet. Ama neyse ki alev topu fırsatı verdi bize. Ama evrimli cadı olduğu için ölmeyebilir. Öl lan. Öl lan hadi. Şövalye yapıştır bir tane. Bir tane daha. Neyse evrimli testlerle hallederiz onu. Evrimli testi kullanmasak ayvayı yerdik burada. Kraliyette bir testeye vurduktan sonra attım. İskeletleri ki ölmesinler. Vurma. Tamam çok iyi. Köprüden şövalyelerle o keşişi öldürelim. Sıkıntı yaratmasın bizi. X'i basardım da yok. Hiç riske atmaya gerek yok ya. Arkadan bir okçu atalım. Tam gene bir alev top fırsatı verdi. Şövalye bir tane kuleye. Rakip de yıldırım çevirmeye akıl etti. Tersten bir şövalye basalım, baskı olsun. Teste dikelim şöyle. Tersten keşiş çıkardı ama. Alev atacağız. Yani X'i dikemeyiz hiçbir şekilde. Ama şöyle bir şey yok, olmaz. Kraliyet devri evrimli okçu atardım da. Hatta deneyeceğim lan. Yıldırımı da çıkardı, tamam. Hadi bir şansımız var. Evrimli okçular çalışın. Çok geriden atmışız ya. Hadi bir şans. Hadi X'i. Ama yıldırım atacak, olmaz. Vur lan kuleye. Tamam öndeyiz. Evrimli okçuyu vur. Dur, bir şansımız olabilir. O yıldırım, ben alev topu. Bakalım hangisi öne geçecek. O evrimli okçu vuruşu bize gerçekten çok şey kazandırdı. Ama rakip dur. Yıldırım atmasın diye darlayacağım şöyle. Hayır ya. Aa, bir dakika. Şaka gibi oyunsun sen gerçekten ya. Şöyle bir eşleşme iki canla kaybediyorum ya. Yani yüzde yüz, yüzde bin anti yıldırımı var. Her şeyi var. Evrim cadısı var. Kraliyet devi var. İki canla kaybediyorum. Şaka gibi ya. Şaka gibi. Gerçekten mi ya? Neyin leveli düşüktü de kaybettim ben ya? Her şeyin de max. Ya iki can ya. iki can, iki can. İnsafsız oyun gerçekten. Neyse çok takmayalım. Karşımızda da Lagubet geldi herhalde. Prenses falan basar şimdi. İki can nedir ya? Şöyle okçu atalım. Tam zamanında attım. Evet, gerçekten bayağı tam zamanında atmışım. Şöyle bir deneyeceğim. Biraz satıyor olabilirim şu an ama o önceki maçtan sonra düzgün oynayamam yani.
Çok güzel X'i kuleye bakıyor. Ben savunurum ki X'ini sabahlı. O tomruğu çıkarmayacaktın elinden. Gerçekten o maçın acısını bu adamdan çıkardık. Şövalyeyi niye çetenin dibine atmıyorsun diyenler olabilir. Haklılardı. Tercih meselesi tamamen. Çünkü yani goblinler şövalye vurmasın da kule temizlesin diye böyle yapılıyor diye. Yani ben de kendim yapmıyorum bunu. Yoksa ben de içine atıyordum da anında ölüyordu. Garip. X'i basmak istiyorum da felaketi çevirdim acaba. Hı. Attığı şövalyeye bak. Al o kuleyi. Tamam. Şövalye son anda orada sağa adım attı. At, atması çok iyiydi. Sonra bir şövalye şöyle. Temiz maç ya, kazandık biz net bunu da. Yine de sonraki maçı aktarmayayım. Belki yener. Daha önce yaşamıştım. Tam böyle yeniyorum diyecektim. Adam falan beni aldı yakaladı böyle. İksir golemine galiba olmuştu. Rakip maçı saldı mı? Evet galiba salmış. Tamam artık aktarabilirim. Sıradaki maçımıza geçiyoruz hızlıca. Evet bu son maçımız olsun. Video biraz kısa olacak biliyorum ama yapacak bir şey yok. Yani yoruldum. Bu sıcak havada da video çekmek gerçekten çok zor. Bunalıyor insan. Sesim bile değişti yani. Zaten kötü çıkıyor mikrofon yok diye. Kulaklığım da yok yani. Kulaklık bulamıyorum hiçbir yerde. Hani mikrofonu geçtim, kulaklığı bile bulamıyoruz. Hmm, rakip güzel tahmin yaptı orada minyonlarla. Tecrübeli bir oyuncuya denk geldik galiba. Oğlum kıvılcım vurma lan. Ama mızraklılar çok vurdu ya. O vursaydı var ya çok kötü şeyler diyecektim de. Neyse ki vurmadım. Şövalye yapıştır lan. Adam niye şövalye izin veriyor şu an? Maçı mı saldı? Şakasın. Saldı mı cidden? Yok salmamış. Ha bu muydu yani ikisini bekletip yaptığın atak? Şövalyeyi bu yüzden mi vurdurttun kulene? Enayi ya. Keşke ölmeseydim. Yani bir de şunu tanklayacağım şimdi. Ha pes edersin tabii. Ezik oyuncu seni. Şövalyeye kule verdi.
Mini Pekka'nın da yeni ses mekaniği çalıştı orada. Tomruk atalım. Ona başka bir şey atmayacağım ya. İksir kârına geçelim. Bak görüyor musun? İkinciyi vuruyor ölmeden. Silahşör. Vuruyor muydu lan önceden? Neyse. K, I, X, Y. Oğlum ne kıvılcım ya. Kafama takıldı şimdi. X ile deneriz. Atacağım ya. Tamam, çok güzel zamanda atmışız. Al o kuleyi. Başka bir şey istemiyorum sana. Al o kuleyi, başka bir şey istemiyorum. Çarpma matma atma. Tamam, çok güzel. O kıvılcım şuna vursun. Rakip de bahane hamleyi yapıyor. Yani ezberlemiş. Ona hiç teslemesi atmayacağım. Sıradaki dev goblini atarız. Oğlum sen ölmedin mi lan? Öl artık. Öl artık. İlla diyor ki bana evrimin testi at. Şöyle atalım. Tamam güzel. Dev goblin atacak şimdi. Salağı tanıyorum bak. Nasıl atacak. Yani evrimli okçuyu görünce atamadı tabi. Ben de biraz hızlı davrandım. Zaten saniye kalmamış oğlum. üç taşı çekelim biz bu arada. Son maça yakışır bir maç oldu gerçekten. Kıvılcım oynayan adamı şeylemek yani. Al işte yaptığı şeylere bak. Sen üç taş yemeyince şimdi... Sen üç taş yemeyince kaybetmemiş mi oldun ha? Bu ne? Bu giden şey ne? Taş değil mi bu? Mal seni. Neyse hiç sinirlenmeyelim. Güzel kastık o iki o iki can hala aklımda da. Neyse güzel video oldu. Hoşçakalın, bay bay.